Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Şöyle arkadan görünümü bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bebek ve yetişkin örgülerinize çok yakışacağını düşünüyorum. Bu şekilde. İlmek sayısından bahsedeyim arkadaşlar. Ben dörder tane kenar ilmeği ayırdım. dört burada, dört burada. Bu modelim on iki ilmekten oluşuyor. on ikinin katları artı bir olacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Buyurun anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi hazırladım. Bir diş haroşamı ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. İlmek sayısını söylemiştim zaten. on ikinin katları artı bir artı kenar ilmekleri. Şimdi ben kenar ilmeği olarak dört tane yaptım. dört taneyi ters olarak örüyorum. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şimdi şu iki ilmeği birlikte örüyorum ters olarak. Bu şekilde dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Şimdi tekrar dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar burada iki tane keserek başlamıştık. Bu yanda kaldığı için yarım model gibi olacağı için şimdi üç taneyi birlikte alıyorum arkadaşlar. Burada iki yapmamın sebebi kenarda olması. üç ilmeği birlikte ördüm. dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane. Evet arkadaşlar, yine kenarda olduğu için iki taneyi kesiyorum. Birlikte örüyorum yani. dört tane kenar patımı örüyorum arkadaşlar. iki, üç ve kenar ilmeğimi örüyorum. Model kurulumu biraz karışık gibi gelebilir arkadaşlar size. Ne yaptık? Şöyle bir anlatayım tekrardan. dört tane kenar patımı ördüm. Sonra iki ilmeği tek seferde ördüm arkadaşlar. Şunu. dört tane tersimi ördüm.
Bir artış yaptım, bir düz ördüm, bir artış yaptım. dört tane ters ördüm. üç ilmeği birlikte ördüm. Yine dört tersimi ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım. dört tersimi ördüm. iki ilmeği birlikte ördüm arkadaşlar. dört tane kenar patımı ördüm. Bu şekilde anlatırken biraz karışık gibi gelmiş olabilir. Onun için bir kez daha söylemek istedim. Burada herhangi bir işlem yapmıyorum. Hepsini ters olarak örüyorum. İsterseniz ben burayı öreyim. Ön tarafta tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, arka tarafı örüp geldim. Şu ipimi bir dolayayım önce. Şimdi arkadaşlar yine dört tane kenar patımı örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine iki ilmeğimi bir örerek başlıyorum arkadaşlar. Burada az önce dört tane örmüştüm. Şimdi üç tane öreceğim. Şu artırma yaptığım ilmeğe kadar öreceğim yani. bir, iki, üç. Şöyle gördüğünüz gibi bu az önce artırdığım ilmek. Onu düz olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum. Şu ortadaki ilmeğim arkadaşlar belli, gördüğünüz gibi sağında solunda artış yaptığım ilmek. Artış yaptım. Bunu düz ördüm. Bir artış daha yaptım. Bu düzümü de ördüm arkadaşlar. Şimdi yine üç tane öreceğim. bir, iki, üç. Şöyle arkadaşlar, şu az önce üç ilmeği topladığım ilmek. Bu ortada kalacak şekilde yine üçünü bir örüyorum. Üçünü ördüm. bir, iki, üç tersimi örüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu düz ilmeğim belli. Yani az önceki artırdığım ilmek. Bir düzümü ördüm. Bir artış yaptım. Bir düzümü ördüm. Bu yine sağında solunda artış yaptığım ilmek arkadaşlar. Bir artış yaptım. Bu düzümü de örüyorum. bir, iki, üç tane tersimi örüyorum. Kenarda dört ilmek kalacaktı arkadaşlar. iki tane keserek bitiriyorduk. Bu ikisini birlikte örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle dalgalarım oluşmaya başladı. Ben şimdi arka tarafı ters olarak örüp ön tarafı tekrar geliyorum. Evet, arka tarafı örüp geldim. Şöyle ajurlarım oluşmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz yine. dört tane kenar patımı örüyorum. bir, iki, üç, dört. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi iki ters ilmeğim kaldı.
İkisini örüyorum. Düz ilmeğime geçtim. bir, iki düzümü örüyorum arkadaşlar. Burada artırma yapmıyorum. Şimdi şu ortadaki ilmeğimiz vardı. Bunu bir kez örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum. İki ilmek oldu. İkinci ilmeğimi çıkardım. üç, bir artırdım, yine doladım. dört, beş, altı ve bir kez daha içinden çıkarıyorum. yedi ilmek çıkardım. Şu ortadaki ilmeğin devamı arkadaşlar. Tam şu ortadaki ilmekten iki, dört, altı, yedi ilmek çıkarmış oldum. bir, iki düzümü örüyorum. iki tersimi örüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu ilmek ortada kalacak şekilde üçünü bir örüyorum yine. iki tersimi örüyorum. iki tane düzümü ördüm. Burada artış yapmıyorum arkadaşlar. Bu ilmekten toplam yedi tane ilmek çıkarıyorum. Bir dola bir ör şeklinde. Bir tane ördüm, ilmeğimi bırakmadım. Bir tane doladım. iki. İlmek çıkardım. üç, doladım. dört. İlmek çıkardım. beş, doladım. altı. Buradan bir tane daha ilmek çıkardım. yedi ve ilmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde. İki düzümü örüyorum. bir, iki. iki tersimi örüyorum arkadaşlar. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. Evet, şu an belli değil arkadaşlar ama arka tarafı da örüp ben tekrar ön yüzde geliyorum. Evet, arka tarafı örüp geldim arkadaşlar. Şöyle yine hala tam belli değil. Şimdi biraz daha örünce belli olacak. Şimdi bu sırada artırma yapmıyorum. Sadece kesmeleri yapacağım arkadaşlar. dört tane kenar patımı öreyim. bir, iki, üç, dört. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şöyle bir tane tersimi örüyorum, belli zaten. Sonra düzlerimi örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane düzüm var. Bir tersimi örüyorum. Yine şu ilmek ortada kalacak şekilde üçünü birlikte örüyorum. Tekrar bir tersimi örüp on bir düzüm örüyorum. Zaten belli arkadaşlar, sayı veriyorum ama siz yine hani bu düzleri düz, tersleri ters şeklinde yapabilirsiniz. Şu şekilde düzler belli zaten. Evet, düzlerimi örüyorum.
Evet, tersimi örüyorum. dört tane kalıyor. Şu ikisini yine birlikte örüyorum. dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelim belli olmaya başladı. Arka tarafı da örüp ön tarafta geliyorum arkadaşlar. Evet, yine arka tarafı örüp geldim arkadaşlar. Burada da yine artırma yapmıyorum. Sadece kesmeleri yapıp sıramı tamamlıyorum. dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle iki ilmeğimi birlikte örüyorum. on bir tane düzümü örüyorum. Düzler belli zaten arkadaşlar. Bu sıramı da örünce modelim tamamlanıyor arkadaşlar. Arkada zaten herhangi bir işlem yapmıyorum. Bunu da örünce tamamlanacak. Şöyle zaten üç tane ters ilmeğim kaldı. Üçünü bir örüyorum. Düzlerimi örüyorum. Şimdi arkayı da öreceğim arkadaşlar. Ön tarafta tekrar aynı model kurulumunu yapacağız. Yani şuradaki işlemin aynısını yapacağız. Kurulumu da gösterip devam etmeyeceğim arkadaşlar videoya. Sadece bir kez daha kurulumu göstereyim. Evet, düzlerimi ördüm. Bu ikisini ters olarak örüyorum. dört tane kenar ilmeğimi örüyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi oluştu. Şu dalgalarım da oluşmaya başladı. Böyle arkadaşlar. Arka tarafı ters örgülerle örüp geliyorum. Evet, arka tarafı örüp geldim arkadaşlar. İlk modelim tamamlandı. Böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Ben şimdi tekrar bir model kurulumu daha gösterip videomu tamamlayacağım. dört tane kenar patımı örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir artış yaptım. Bir düz ördüm. Bir artış yaptım. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine şu, yani şu çizgi devam edecek arkadaşlar. Bu ortada kalacak şekilde üç ilmeği birlikte örüyorum. dört ters örüyorum.
Yine bu ortada kalıyor arkadaşlar. Şunun devamı şeklinde şöyle bakarsanız. Bir artış yaptım. Bir düz ördüm. Bir artış yaptım. dört ters ördüm. bir, iki, üç, dört. Şöyle son modelimin son ilmekleri ikisini bir örüyorum. dört tane kenar patını örüyorum. bir, iki, üç, dört tane kenar patımı ördüm. Yeni model kurulumunda da böyle. Yani buradan tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci model kurulumunda izlemek isterseniz. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Benim zaten yapılı modelim olduğu için arkadaşlar devam etmeyeceğim. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenip yorum yaparak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.